Canlarım selam. İlk adım tekrar serisinin üçüncü videosuna hoş geldiniz. üçüncü ve son video, son tekrar videomuz arkadaşlar. Bu videodan sonra zaten T Y T ilk adım kampına başlıyoruz. Biliyorsunuz ki bu tekrar serimiz matematiğe ilk adım kampımızı bitirip matematik temelini oluşturup ben artık yavaş yavaş T Y T ilk adım kampına geçmek istiyorum diyen arkadaşlar için hem te- matematiğe ilk adım kampını tekrar hem de T Y T ilk adım kampına bir hazırlık niteliğinde yaptığımız bir tekrar çalışması. Ayrıca şunu da söyleyeyim, probleme ilk adım kampımızda T Y T ilk adım kampından hemen sonra başlayacak. T Y T ilk adım kampımız on sekiz Ekim günü başlıyor arkadaşlar ilk videosuyla ve T Y T ilk adım kampının e, duyuru videosunda, onu da videonun açıklama kısmına bırakıyorum. T Y T ilk adım kampının duyuru videosunda e, T Y T ilk adım kampının programı, işleyişi vesaire nasıl olacak, e, hepsini orada gösterdik. Biliyorsunuz ki T Y T ilk adım kitabımızdan ödevlendirmelerimizi yapıp tek tek bütün sayfalarını ilmek ilmek paralel bir şekilde hem ben burada konu anlatarak işleyeceğim. Sonra da size kitaptan ödevlendirmelerinizi yapacağım ve bir kitap daha bitirmiş olacağız. T Y T'ye de ilk adımımızı atmış ve ee, giriş yapmış olacağız. Tamam. Hadi bakalım gelin tekrar üç videomuza başlayalım. Tekrar üç videosunun içerisinde üslü sayılar, köklü sayılar ve oran orantı konuları var. Bu konular biliyorsunuz ki matematik ilk adım kampının son konularıydı. Bununla beraber matematik ilk adımı bitirmiştik. Artık T Y T'ye geçiyoruz demiştik ve o gün geldi. Tekrarımızdan sonra T Y T ilk adım kampımız biliyorsunuz ki başlayacak. Hadi bakalım derse geçelim. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Birinci soru ne sorusu? Birinci soru bir üslü sayı sorusu arkadaşlar. Bu tip sorulardan matematik ilk adım kampında da çözdük diye hatırlıyorum. Hesaplamalarım ve hafızam beni eğer yamultmuyorsa. Şimdi bakın üç üzeri a, üç üzeri a kaç tane var? iki tane. O zaman iki tane üç üzeri a buradan geldi. Artı iki üzeri a, iki üzeri a, iki üzeri a kaç tane var? üç tane var. üç tane iki üzeri a da buradan geldi. E hocam bu benim hiçbir işime yaramadı ya. Bu böyle kaldı. Ne bu üstler toplanıyor ne bir şey oluyor. O zaman şöyle yazsak nasıl olur? Bak aşağıda da altı üzeri a'ları görüyorum ya. Şöyle yapayım bak. Şöyle bir şey yapayım. Şunları sileyim. Tamam mı? iki üzeri a ile üç üzeri a'yı çarpalım. Ne olur? altı üzeri a. iki üzeri a ile üç üzeri a'yı çarpalım. altı üzeri a. Bir tane altı üzeri a da buradan gelir. Aa, çok güzel. Tamam, devam ediyorum o zaman. Şimdi buna sıra geldi. Bununla bunu çarptım. Yine altı üzeri a geldi. Güzel. Bununla bunu çarptım. Yine altı üzeri a geldi. Güzel. Bununla bunu çarptım. Yine altı üzeri a geldi. Güzel. Şimdi bölü aşağıda ne var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. E burada da altı tane var. Demek ki bunun aynısı aşağıda da var. O zaman bu işlemin sonucu kaça eşitmiş? X'e. E bunlar birbirlerini götürecek. X eşittir bir gelecek.
İşlemi doğru düzgün yaparsanız, ne yapacağınızı bilirseniz ve en önemlisi özelliklere hakim olursanız bunları yapamama şansınız yok arkadaşlar. Özelliklere hakim olursanız, tanımlara, özelliklere hakim olursanız. altı üzeri n A'ymış, on sekiz üzeri n B'ymiş. Buna göre diyor ki dokuz üzeri n A ve B cinsinden nasıl yazılır diyor. Hmm. Şimdi bak, on sekiz üzeri n sayısını ben şöyle parçalayabilirim. on sekiz altı çarpı üçtür. Yani burası altı çarpı üç üzeri n'dir. Ben bunu dağıtırsam altı üzeri n çarpı üç üzeri n diye yazabilirim. Bak dikkat et şimdi. Bu soru benden dokuz üzeri n istiyor. dokuz üzeri n demek, dokuz üzeri n demek, dokuz üçün karesi demek. Bir de üzerinde n var. Üslü sayılarda üstün üstü yer değiştirebiliyordu. Yani ben burayı üç üzeri n'in karesi diye yazabilirim. Hmm. O zaman buradan gideceğiz. Bak şimdi. altı üzeri n çarpı üç üzeri n diye yazabildim. Neyi? on sekizi, yani b sayısını. Şunu. Değil mi? Şimdi bak. Bu b. Şimdi şuradaki altı üzeri n'in de ben a olduğunu biliyorum. Soru bana a vermiş. O zaman a çarpı üç üzeri n demek aslında b demek. Her iki tarafı a'ya bölersem üç üzeri n demek b bölü a demek. E tamam. E üç üzeri n b bölü a ise üç üzeri n gördüğüm yere ben b bölü a yazarsam olayı çözmüş olurum. Sorunun cevabı b bölü a'nın karesi. E hocam şıklarda b bölü a'nın karesi yok. O zaman bölümde kare alma kuralını kullan. Hem payın hem paydanın karesini alacaksın. Sorumuzun cevabı b kare bölü a kare, yani D şıkkı olmuş olacak. Tamam mı? Geldim diğer bir soruya. Bak, bak şimdi. üç üzeri x artı iki, altı üzeri x artı üç verilmiş. dört üzeri x artı üç kaçtır diye soruyor. Şöyle yapalım. üç üzeri x artı iki demek üç üzeri x çarpı üç üzeri iki demek. altı üzeri, altı üzeri x artı üç, altı üç kere iki olduğu için üç üzeri x artı üç çarpı iki üzeri x artı üçtür. üç üzeri x artı üçü üç üzeri x çarpı üç üzeri üç diye parçalayalım. Bu adam dursun. Bu adam dursun şöyle iki üzeri x artı üç diye. Bak üç üzeri x var, üç üzeri x var. E onlar zaten gitti. Çat. üç üzeri iki var. Burada da üç üzeri üç var. Her iki tarafı üç üzeri üçe bölersem, yani burayı üç üzeri üçe bölmüş oldum. üç üzeri ikiyi üç üzeri üçe bölersem üstler çıkartılır. ikiden üç çıkarttım, eksi bir. Yani burası üç üzeri eksi bir oldu. Neye eşitmiş? iki üzeri x artı üçe. Bu üç üzeri eksi bir demek ne demek arkadaşlar? bir bölü üç üzeri artı bir. Yani bir bölü üç demek. Biliyorsunuz üstte eksi olunca ne oluyordu? Takla atıyordu. E ben bunu buldum. Bu soru bana ne soruyor? dört üzeri x artı üç. Arkadaşlar dört ikinin karesi değil mi? Yani ben burayı ikinin karesi üzeri x artı üç diye yazamaz mıyım? E üslü sayılarda üstün üstü yer değiştiremiyor mu arkadaşlar? Yani ben bunu iki üzeri iki üzeri x artı üçü iki üzeri x artı üç üzeri iki diye yazamaz mıyım? Yazarım. Bu soru bana bunu soruyor.
E ben iki üzeri x artı üçü şurayı bir bölü üç buldum. O zaman bir bölü üçün karesinden sorumuzun cevabı bir bölü dokuz gelir. Tamam. Evet, devam edelim bakalım. Üslü sayılar devam ediyor. Ne diyor? on iki bölü yedi üzeri a falan filan olduğuna göre a kaçtır? Şimdi canlarım bakın. Ee, x üzeri a çarpı y üzeri a. Yani tabanlar farklı ama üstler aynıysa çarpmada tabanları çarpıyordun, üstleri yazıyordun. Yani burada on iki bölü yedi ile on dört bölü üçü çarpacağım ve üstlerine a yazacağım. Eşittir dört üzeri a artı beş. Şimdi bak bunları çarparken sadeleşme olacak. yedi ile on dört sadeleşti iki. üç ile on iki sadeleşti dört. dört kere ikiden burası sekiz üzeri a eşittir dört üzeri a artı beş. Şimdi sekiz var, dört var. Aklıma gelmesi gereken sihirli sayı kaç? iki. Aynen. Bu sekiz ikinin kübü demek. Bu dört de ikinin karesi demek. ikinin kübünün a'yıncı kuvveti üstün üstü çarpıldığı için iki üzeri üç a. ikinin karesinin a artı beşinci kuvveti üstün üstü çarpıldığı için iki üzeri iki a artı on. Tabanlar aynıysa, sayılar da aynıysa üstlerin de aynı olması lazım. üç a eşittir iki a artı on diyeceğiz. Bu iki a'yı karşı tarafa atarsam a dediğimiz değer ona eşit çıkacak. Yani doğru cevabımız E şıkkı olacak. Anlaştık mı? Sıkıntı yok. Güzel. Devam edelim o zaman. yirmi bir. yirmi bir mi? <laughs> Nasıl kafadan attım ya? Oha. Ulan soru sayısı yazmıyor. Zaten yazsa bile daha beş tane soru çözdü. <laughs> yirmi bir. Ulan uslan be Mert Hoca diyorum kendime. Evet. Olduğuna göre M kaçtır? Bu sorularda e, parçalamanız gerektiğini söylemiştim. Eğer bütün bilinmeyenler aynı değilse. Şununla şu aynı aslında. Şöyle yapabiliriz. Bir tane iki üzeri m artı bir. üç tane iki üzeri m artı bir daha. Bu ikisini toplayıp dört tane iki üzeri m artı bir diyebiliriz. Artı dört tane iki üzeri m eksi bir eşittir seksen. dört parantezinde iki üzeri m artı bir artı iki üzeri m eksi bir eşittir seksen. Buradaki dört ile buradaki seksen sadeleşirse çıt çıt diye burada on altı kalır. O zaman iki üzeri m artı bir artı iki üzeri m eksi bir eşittir on altı olur. Bakın buradan sonra e, deneyerek yapabilirsiniz. Deneyerek demek ne demek? Yani m'e değer vererek yapabilirsiniz. Şıklardan da gidebilirsiniz. Mesela bir verin iki üzeri iki, iki üzeri sıfır olmaz. iki verin iki üzeri üç kaç olur? sekiz. iki üzeri bir, iki, on oldu, olmadı. üç verin iki üzeri dört, on altı. iki yüz...
Hocam hiçbir şekilde olmuyor gibi ya sanki. Bir yerde hata mı yaptınız? Yok, bir yerde hata yapmadım aslında. Gelin şimdi. Ha, bir yerde hata yaptım, evet. Yaptım hatayı gördüm. dört ile bunu sadeleştirip on altı yazmışım. Halbuki yirmi yazmam gerekiyormuş. dört, dördü seksene bölersen, sekseni dörde bölersen yirmi. Yani iki üzeri m artı bir artı iki üzeri m eksi bir yirmi olacak. Şimdi her şey daha net bir şekilde belli oldu. Arkadaşlar eğer siz m yerine üç yazarsanız buranın on altı geldiğini, buranın da dört geldiğini ve toplamlarının yirmi olduğunu bulursunuz. Yani m üç. Peki bunu e, şeysiz nasıl yaparız? Denemeden nasıl yaparız? M kaçtır değil de M'yi başka bir yerde sorsaydı ya da M iki basamaklı çıkardı belki. Rakamları toplamını sorabilirdi. O zaman yapamazdınız şıklardan. Şöyle yapacaksınız. iki üzeri m artı biri iki üzeri m çarpı iki üzeri bir diye, iki üzeri m eksi biri iki üzeri m çarpı iki üzeri eksi bir diye yazıp yirmiye eşitleyeceksiniz. Sonra burada iki üzeri m'ler ortak, iki üzeri m parantezinde. Burada iki kaldı. Burada da iki üzeri eksi bir yani bir bölü iki kaldı. Eşittir yirmi diyeceksiniz. Buradan iki üzeri m çarpı iki kere iki dört, bir daha beş bölü iki eşittir yirmi. beş ile yirmi sadeleşti dört. dört kere ikiden iki üzeri m kaç çıktı? sekiz. sekiz ikinin kübü demek. O zaman m eşittir üçü net bir şekilde görmüş oluyoruz. Tamam mı? Formülsüzü de bu. Son üslü sayı sorumuz. Arkadaşlar A'nın alabileceği değerler toplamını soruyor. Bir sayının kuvvetinin kuvveti nasıl bir olur? Ee, şöyle olabilir. Sayımız birdir. Kuvveti herhangi bir sayıdır. birin her kuvveti biliyorsunuz ki birdir. O zaman a eksi ikiyi bir yapalım. Yani a eşittir üç. Bir de deneyelim. A yerine üç yazarsak bir. A yerine üç yazarsak on iki. birin on ikinci kuvveti bir. Demek ki a üç olabilir. Başka nasıl bir çıkabilir bir sayının kuvveti? Eksi birin çift kuvveti olabilir. Eksi birin çift kuvveti. O zaman a eksi ikiyi eksi bir yapalım. Eksi bir. Buradan a eşittir bir gelir. Acaba a yerine bir yazınca ne oluyor? birden iki çıktı. Eksi bir üzeri. bir yazdım sekiz. Eksi birin sekizinci kuvveti bir. Güzel. A bir de geliyor. Bir de şöyle bir şey olabilir. Herhangi bir sayının sıfır dışında tabii ki sıfırıncı kuvveti yine bire eşittir. O zaman a eksi ikiyi ne yapalım? sıfır yapalım. Şey, e, pardon bu sefer üstü sıfır yapıyoruz. Özür dilerim. Yani iki a artı altıyı sıfır yapıyoruz. iki a eşittir eksi altıdan a eşittir eksi üç yazınca da bakalım oluyor mu? Temizleyelim şurayı. A yerine eksi üç yazarsam burası eksi beş olur. Eksi üç yazarsam sıfır. Eksi beşin sıfırıncı kuvveti bir. Demek ki a eksi üç de olur. Ne soruyor bize? A'nın alabileceği değerler toplamı. Zaten eksi üç ile artı üç toplanınca birbirini götürecek. Sorumuzun cevabı bir gelecek. Tamam mı?
Bunu da hallettik. Şimdi geldik köklü sayılara. Köklü sayılarda kök dışına çıkamayan sayılara ne yapıyorduk arkadaşlar? Şaplak atıyorduk. Şöyle yapıyorduk. dört çarpı beş diye düşünüyorduk yirmiyi. dört tam kare, yani kök dışına çıkan bilen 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 bir sayı kökün dışına çıkarttık iki kök beş. Kök kırk beş. kırk beş dokuz kere beş. dokuz kök dışına üç diye çıktı. üç kök beş. Tamam, bunu hallettik. Bölü dedik. Kök beş burası da zaten. Evet. Eksi kök on sekiz dokuz kere iki. dokuz kök dışına üç diye çıkar. üç kök iki. sekiz dört çarpı iki. dört dış, kök dışına iki diye çıkar. iki kök iki. Aynı e, bölü bu sefer de burada kök iki var. iki kök beşten üç kök beş çıkartırsak bir eksi bir kök beş. Yani eksi kök beş bölü kök beş. Eksi üç kök ikiden iki kök iki çıkartırsak kök iki bölü kök iki. Kök beşler gitti. Burada eksi bir kaldı. Kök ikiler gitti. Burada da eksi bir kaldı. Sorumuzun cevabı eksi iki oldu. Anlaştık mı? Problem yok değil mi? Buraya geldik şimdi. Bakın arkadaşlar. X sıfırdan küçük, y de sıfırdan büyük bir sayıymış. Şimdi şurası özdeşlikler biliyoruz artık. Karekök içerisinde yazıyorum. Orası x eksi y'nin karesi. Bunu arkadaşlar bakın tekrar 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 söylüyorum. Bu kampa katılabilmek için, yani bu kamp e, tabii ki katılabilmek için e, ikametgah falan <laughs> istemiyoruz ama bu kitaba katılabilmek, bu kitabın kampına katılabilmek için bu kitabı iyi bitirmiş olmanız lazım. Bu kitabı bitirmeden, bunun içeriğine hakim olmadan arkadaşlar burada yapacağınız şeyler bocalamak olacaktır sadece. Sıkıntı yaşarsınız. O yüzden ya matematik, matematiğe ilk adım kampını benimle beraber iyi bir şekilde bitirmiş olacaksınız ya da hali hazırda matematik bilginiz temel seviyede iyi olacak. Temel seviyede. Yani x kare eksi iki x artı y kare görünce buna x eksi y'nin karesi diyebilmelisiniz. Eksi x kare ile bunlar gidince biliyorsunuz ki karekökte herhangi bir sayının karesinin karekökünü alırken sayıyı bilmiyorsanız mutlak değerle çıkarmak zorundasınız. Artı dört y kare iki y'nin karesidir. Sadeleşince buradan da mutlak değer iki tane y gelir. Şimdi bunlar da sadeleşir tabii ki. Buradan da mutlak değer x eksi y gelir. Şunu silelim. Mutlak değer x eksi y yazalım. Şimdi şu kolay. Bu kolay. Bu da kolay aslında. Neden? Çünkü bir önceki derste, bir önceki tekrarda görmüştük. Matematiğe ilk adım kampında da anlatmıştık arkadaşlar. Bir sayının mutlak değer dışına çıkması iki durumda olur. Mutlak değer x. Ya x gibi çıkar ya eksi x gibi çıkar. Ne zaman, ne zaman x gibi çıkar? Sıfırdan büyükse. Ne zaman eksi x diye çıkar? Sıfırdan küçükse. X sıfırdan küçük. O zaman önüne eksi alacak. Bir de işlemin eksisi var. Burası artı x olacak. Mutlak değer iki y. Y sıfırdan büyük. Y sıfırdan büyükse iki katı da sıfırdan büyüktür.
iki y sıfırdan büyükse kendi gibi çıkacak. Buraya da artı iki y yazdım. Tamam mı? Şimdi burası x'in y'den küçük olduğunu biliyoruz. Değil mi soruda? Bak gözüküyor. X sıfırdan küçük, y sıfırdan büyük, x y'den küçük. Bu tarafa atarsam y'yi, x eksi y'nin de sıfırdan küçük olduğunu bulurum. X eksi y sıfırdan küçükse negatifse önüne eksi alacak. Yani eksi x artı y diye çıkacak. Eksi x artı x'i götürdü. Y iki y daha, bu sorunun cevabı üç y. Yani E şıkkı gelir. Tamam mı? Oo, bu ne be? Eşitliğini sağlayan A değeri için ifadesinde eşitlik kaçtır? Canlarım şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bir sayının dördüncü dereceden kökü, yani dördüncü dereceden kök her zaman sıfırdan büyük eşit bir sayıdır. Çünkü kökün derecesi çiftse kökün içi negatif olamaz. Dolayısıyla sonucu da negatif olamaz. Bir sayının mutlak değeri her zaman sıfırdan büyük eşit bir sayıdır. Çünkü mutlak değer uzaklık belirtir. Şimdi ben size soruyorum. İki tane sıfırdan büyük ya da sıfıra eşit sayıyı toplayıp nasıl sıfırdan e, sıfıra eşit bir sayı bulabilirsiniz? Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? Böyle bir şey tek bir şekilde mümkün olabilir. Bu iki sayının da sıfır olmasıyla. Çünkü eğer bu üç ise bunun eksi üç olması lazım toplamının sıfır olması için. Yani biri pozitifse diğerinin mutlaka negatif olması lazım. Ama ikisi de negatif olamıyor. Demek ki ikisi de sıfır olacak. E, o zaman bunun, bunun da içi sıfır olacak. Bu kökün sıfır olması demek içinin sıfır olması demek. Mutlak değerin sıfır olması demek içinin sıfır olması demek. Yani a artı iki b eksi bir sıfıra eşit olacak ve iki a eksi b eksi yedi sıfıra eşit olacak. Buradan e, biz a'yı bulacağız. İki bilinmeyenli denklem. İsterseniz şu eksi bir ile eksi yediyi bir ile yedi diye karşı tarafa atabiliriz. Eşittir bir eşittir yedi. Şimdi a'yı bulacağımız için aşağıdaki b'yi yok etmek için iki ile çarpıp topluyorum. iki kere iki dört. bir daha beş tane a. Eksi iki b artı iki b gitti. Bu bir, bu yedi değil. iki ile çarpıldı. on dört, bir daha on beş. beş a eşittir on beş ise a ne geldi? üç. A'yı üç bulduk arkadaşlar. Demek ki bu soru bizden bir, bir bölü kök üç eksi iki artı bir bölü kök üç artı ikiyi soruyor. Köklü ifadeler paydaya geldiği zaman ne yapıyoruz demiştik? Eşleniğiyle çarpıyoruz. Bunu kök üç artı iki ile çarptık. Bunu kök üç eksi iki ile çarptık. Eşlenik arkadaşlar ee, ne demekti? Eşleniğin tanımı neydi? O köklü sayıyı öyle bir sayıyla çarpacağız ki tam sayı haline, daha doğrusu kökten kurtulmuş haline çevirecek. Biz o sayılara çarptığımız sayıyı eşlenik diyorduk. Yukarısı kök üç artı iki bölü. Peki canlarım benim kök üç eksi iki ile kök üç artı ikiyi çarpınca ne olur? Şurada çarpalım.
Kök üç artı iki. iki kare farkı var burada. Birincinin karesi üç, ikincinin karesi dört. üç eksi dörtten eksi bir. O zaman buraya eksi bir artı. Kök üç eksi iki burası. Aşağısı yine aynı şey. Çarpımı yine eksi bir. E o zaman paydalar aynı. Yukarıları toplayalım. Kök üç artı iki artı kök üç eksi iki bölü eksi bir. Artı iki ile eksi iki gitti. iki kök üç bölü eksi bir. Yani eksi iki kök üç. Doğru cevabımız E şıkkı. Tamamdır. Geldik buraya. Kökün derecelerindeki farklı durumlar. Şimdi buralarda ne yapıyorduk? Ben size söyleyeyim. Hemen şurada şunu gördüm bakın arkadaşlar. Şimdi bakın şu dört üzeri altı artı altı dört üzeri a artı birin altıncı kuvvetidir ve altıncı dereceden kök. Bu altı ile bu altı birbirini götürür. Aslında yukarıda dört üzeri a artı bir vardır. Tamam. Mutlak değeri almadım çünkü bu bir üslü sayı. Üslü sayıların her zaman pozitif olduğunu zaten biliyorum. Her zaman pozitif olan bir şeyi mutlak değere almanıza gerek yok. Zaten hep kendi gibi çıkacak pozitif olduğu için. Tamam mı? Aşağı tarafta dikkat ederseniz şöyle diyelim bakın. dört üzeri a artı ikiyi ben ikinin karesi üzeri a artı iki diye yazıp bu a artı iki ile bu ikinin yerini değiştirip iki üzeri a artı ikinin karesi diye yazabilirim. E bir de dışarıda karekökümüz var. Karekökle kare birbirini götürdü. Buradan da iki üzeri a artı iki geldi. Bunun sonucu otuz ikiymiş. E bu dördü de iki diye yazalım o zaman. dördü ikinin karesi diye yazalım. iki. Hatta bunda da ikiyi çarpalım. iki a artı iki olsun. Güzel olsun. Tatlı dursun. E babacım ben bunları iki diye yazdıysam şu otuz ikiye ayıp olmasın. Bunu da iki diye yazayım. otuz iki de iki üzeri beştir. Aha, soruyu çözdük. Üslü sayı sorusuna döndü. <clears throat> Bir anda köklü sayı sorusu. iki üzeri <clears throat> pardon, tabanlar aynı. Üst, bölmede üstleri çıkartacağız. iki a artı ikiden a artı ikiyi çıkartacağız. iki a'dan a çıktı a. ikiden iki çıktı sıfır. O zaman burası iki a, iki üzeri a. Neye eşit? iki üzeri beşe. O zaman a eşittir beş çıktı. Yani doğru cevabımız A şıkkı. Tamam. Şimdi geldik bu soruya. <clears throat> Bakın arkadaşlar. Karekökü götürmenin en güzel yolu kare almaktır. Mis gibi. Al karesini, al karesini her iki tarafın. Karekökte kare gitti. X artı bir artı iki tane kök x eşittir beşin karesinden yirmi beş. Buradan iki kök x eşittir. Bu tarafa atarsam yirmi dört, bu tarafa atarsam eksi x. Şimdi burada artık kare alabilirsiniz ama şıkları denemek çok daha mantıklı. on altı yerine yaz dört. dört kere ikiden sekiz. on altı yerine yaz yirmi dört eksi on altıdan e bu da sekiz. O zaman cevabımız on altı çıkar. Burada kare alarak yapmak yirmi dördün karesini falan alacağınız için işi çok uzatır, gerek yok. Şimdi geldik bu soruya. Yine her iki tarafın karesini almaya çalışalım bakalım. Buranın karesini alalım, buranın karesini. Ama burası A artı B formatında olduğu için dikkat. Birincinin karesi dört eksi kök yedi.
Artı iki çarpı birinci kök içerisinde dört eksi kök yedi çarpı ikincisi kök içerisinde dört artı kök yedi artı ikincinin karesi, yani dört artı kök yedi eşittir x kare. Şimdi bak şurası eksi kök yedi, şurası artı kök yedi. Bunlar çat çat gider. Burada dört var, burada da dört var. Buradan geldi sana bir tane sekiz. Şimdi artı iki çarpı bunu aynı kök içerisinde yazarsanız şöyle. Burası dört eksi kök yedi çarpı dört artı kök yedi olur arkadaşlar. Ve bunun sonucu x kareymiş. Şimdi bak burası iki kare farkı. A eksi b çarpı a artı b. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Yani on altı eksi yedi burası. Yani dokuz. dokuzun karekökü üç. üç kere iki altı. altı sekiz daha on dört. X kare ne çıktı? on dört. O zaman x ne olur? Kök on dört. Tamam mıdır? Güzel. Şimdi oran orantı sorularımızla biraz cebelleşelim. X, Y, Z negatif tam sayılar demiş. Hangileri doğrudur diyor. Bak şimdi. X bölü dört y bölü üç, y bölü z iki bölü beş. <clears throat> Bak şimdi içler dışlar yaparsak üç x eşittir dört y. İçler dışlar yaparsak beş y eşittir iki z. Şimdi burada dört y var, burada beş y var. Olmaz. Her ikisini de aynı yapmamız lazım. Yani dört ile beşin e, ortak olarak buluştuğu yeri bulmamız lazım. Nedir? yirmi değil mi? O zaman burayı beş ile genişletelim. Yani on beş x diyelim. Burayı da beş ile genişletelim. Buraya da yirmi y diyelim. Burayı beş ile genişletelim. yirmi y diyelim. Burayı da beş ile genişletelim. on z diyelim. Aha. on beş x eşittir yirmi, pardon, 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 pardon. Burayı beş ile genişletirsek yirmi beş y olur. Burayı dört ile, burayı dört ile genişleteceğiz. dört kere beş yirmi y, dört kere iki sekiz z. Özür dilerim. sekiz z olacak, tamam mı? Şimdi oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Oran vereceğiz arkadaşlar. Buna ne diyelim? K gibi bir orantı sabitine eşit olsun. on beş x K'ya eşitse x eşittir on beş bölü K olur. Değil mi? Şey K bölü on beş olur. on beş bölü K nereden çıktı? on beş x eşittir K ise x eşittir K bölü on beş. Y eşittir K bölü yirmi. Z eşittir K bölü sekiz. Adam bize diyor ki X, Y, Z negatif tam sayılar. O zaman bu K negatif bir şey olacak. Mesela atıyorum eksi bir verin. X eşittir eksi bir bölü on beş. Y eşittir eksi bir bölü yirmi. Z eşittir eksi bir bölü sekiz. Bunları sıralayacağız. Eksi olmasaydı paydası en büyük olan en küçük olacaktı. Çünkü öyledir. bir bölü yirmi, biri yirmi parçaya bölerseniz mi daha küçük olur? on beş parçaya mı? Tabii ki yirmi parçaya. Yani en küçük y'ydi normalde. Ama önüne eksi geldiği için tam tersi oldu. En büyük y oldu. Sonra normalde ortanca, ortanca değişmiyor zaten, yine x olacak. Normalde en büyüğün z olması lazım ama eksi gelince en küçük z oluyor. Yani y, x, z. Yani A şıkkı. Tamam mı?
Geldik buraya. Klasik içler dışlar çarpımı yapıyoruz arkadaşlar. X üç ile y'yi çarptım. Buradan üç y geldi. Burada bir var. bir ile x'i çarptım. X buradan da eksi iki y geldi. Bunu bu tarafa attım. beş y eşittir x. Burada şöyle oran verebilirsiniz bakın. beş y eşittir x ya. beş ile bir var. Buna beş k dersiniz. Buna bir k dersiniz. Eşitlenmiş olur. E o zaman x gördüğünüz yere beş k yazdım. beş k. Y gördüğüm yere bir k yazdım. K. Aşağısı da beş k artı bir k oldu. Yukarısı dört k oldu. Aşağısı altı k oldu. K'lar gitti. dört bölü altı. Sadeleştirirsem iki bölü üç. Yani C şıkkı. Tamam. Geldik buna şimdi. X bölü iki, Y bölü üç, Z bölü beş. Bunu hemen bir orantı sabitine eşitliyorum. X'i ikiye bölünce K çıkmış. O zaman X eşittir iki K. Y'yi üçe bölünce K çıkmış. O zaman Y eşittir üç K. Z'yi beşe bölünce K çıkmış. O zaman Z eşittir beş K. X'in üç katı. X neydi? iki K. üç katı ne olur? altı K. Y'nin iki katı. Y üç K'ydı. iki katı ne olur? altı K. Z beş K. E o zaman o da beş K eşittir elli bir. altı, on iki, on yedi. on yedi K eşittir elli bir. Hesaplamalarım beni yamultmuyorsa on yedinin üç katı elli bir. Yani K eşittir üç. E K eşittir üç ise X eşittir altı. K eşittir üç ise Y eşittir dokuz. K eşittir üç ise Z eşittir on beş. Soru bizden iki x'i istiyor. Yani on iki. Eksi Y diyor. Yani dokuz. Artı Z diyor. Yani on beş bölü üç. yirmi yedi. yirmi yediden dokuz çıkartırsak on sekiz. on sekizi bir de üçe bölersek sorumuzun cevabı ne gelir? altı gelir. Tamam mıdır? Ve oran orantının son sorusuyla dersimizi bitiriyoruz. Bakın çok tatlı bir yöntemi var bu sorunun. Şimdi X diyor, A var bak, A X var. Bunu A ile genişletiyorum. Y var, B var. Bunu B Y ile geniş, B ile genişletiyorum. Z var, C var. Bunu da C ile genişletiyorum. Yukarısı ne oldu? A bölü A X. Aşağısı ne oldu? Şey, yanı ne oldu? B bölü B Y. Onun yanı ne oldu? C bölü C Z. Bunu soruyor değil mi? Şimdi A X de on, B Y de on, C Z de on. Yani burası aslında A bölü on artı B bölü on artı C bölü on. Yani A artı B artı C bölü on. E, A artı B artı C de beş verilmiş. O zaman burası beş bölü on. Yani bir bölü iki. Güzel bir hareket bu da. Tatlı bir hareketle de tekrar serimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Umarım az yanlışınız çıkmıştır, az boşunuz çıkmıştır. Bunlar böyle e, üslü sayılarda ve köklü sayılardaki temel sorular. Bunları az çok yapabiliyorsanız demek ki bu konular hakkında fikriniz var ve bu konuları halledebildiniz. En azından belli bir noktaya getirdiniz demektir ki benim de T Y T kampı için sizden istediğim sadece bu. Yani üslü sayıların temel özelliklerini, köklü sayıların temel özelliklerini, işte çarpanlar ayırmanın temel özelliklerini, özdeşlikleri, oran orantının temel özelliklerini bilseniz bu kampa başlamak için gayet yeterli. Çünkü bakıyorum bunun içinde de size zaten bunları belli bir ölçüde anlatmam gerekiyor. Yani o özellikleri vesaire. Sadece ben bir background'unuz olsun, bir altyapınız olsun istiyorum. Yani böyle ilk defa görmüş olmayın. Bir temeliniz olsun. O temelin üstüne T Y T kampını zaten inşa edeceğiz. T Y T kampında birazcık, T Y T ilk adım kampında birazcık daha bu temel soruları tabii ki çözeceğiz ama yeni nesil sorulara da gireceğiz. İşte şekilli şukullu sorulara. Mesela bu neymiş? Basit eşitsizlikte böyle çok tatlı sorular var. Hatta kitaptan da sorular çözeceğim ki kitaptaki soruları da görün diye. Mesela oran orantı görüyor musun? Şekilli şukullu sorular. Ya şekil şukuldan ziyade böyle bir kurgusu olan sorular. Şekili, şekille sorunun e, bağlantısının olduğu sorular. O yüzden T Y T ilk adım kampı bizim için T Y T'yi başarabilmek adına önemli. Bazı arkadaşlar diyorlar ki hocam benim hiç temelim yok. Biraz temel oluşturdum. yetmiş günde T Y T matematik kampına katılabilir miyim? Katıl. Tamam katıl ama biz burada çok zor işler de yaptık. Bu zor işlerde takılıp da bu kampı yarıda bırakmandan ziyade bence vaktin varsa önce T Y T ilk adım kampına katıl. Burada şöyle T Y T'yi bir hallet ki e, yani otuz günde bitecek bir kamptan bahsediyoruz. Kamp programını paylaşmıştım T Y T ilk adım kampının e, video duyurusunda. Bunu bitir. Ondan sonra T Y T'ye geç. Hem T Y T'yi turlamış olursun. Yani tekrar etmiş olursun. Hem de bir daha sene sonuna kadar T Y T ile ilgili herhangi bir konuanlatımı dinlemene gerek kalmaz. Direkt soru çözümleri ve denemelere geçebilirsin. Tamam. on sekiz Ekim'de T Y T İlk Adım Kampı'nın ilk videosunda görüşmek üzere.